Evet, bugün e, Sayın Ahmet Arabacı'yla birlikte olmaktan son derece memnunuz. Ben AK Parti İl Başkanı olarak şunları ifade etmek isterim. Siyaset yapılan, si- siyaset e, erbabın, erbaplarından onları ileriye taşıyacak en önemli nüvelerden bir tanesi basın. Şehrimizde hem iktidar partisini hem muhalefeti doğru bir şekilde yönlendirip onların çalışmalarına katma değer sağlayacak şekilde ivmelenmesini sağlayacak olan da yerel ve görsel medya. Ben başka yerlerde de zaman buldukça söylüyorum. Belirli şartlarda muhalif bile olsa basının güçlü olması şehrin daha kolay harekete geçmesi adına çok önemli. Takip ediliyor olması, söylediklerinin kıymetli olması önemli. Basın sadece bir takım ticarethanelerin reklam malzemesi olarak kullanacağı bir materyal değil. Esas itibariyle hem bürokratları, hem hükümeti, hem iktidar partisini yapacağı hizmetlerle alakalı daha iyiye ve doğruya yönelmesini sağlayacak en önemli unsurlardan bir tanesi. Bu manada şehirde toplu halde önemli güçlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Böyle düşünüyoruz ve bütün basına böyle değer veriyoruz. Bugün tabii Doruk Gazetesi yıllarca sendikacılık, televizyonculuk yapan bizim abilerimizden Ahmet Aracı, Arabacı Bey'in işlettiği gazete üçüncü yılı.
Evet.
Zaman çok çabuk geçiyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Yayın hayatlarında başarılar diliyoruz. Doğru bir şekilde ilkeleri ilkeleriyle hare- hareket eden ve gördüğünü gördüğü gibi yazıp gördüğü gibi bir değerlendiren bir gazete olmaya devam etmesini ve bu, bunu bu manada daha da ileriye taşımasını temenni ediyoruz. Ve başarılar diliyoruz. İnşallah.